Evet, merhabalar. Bu videoda size Ark Survival Evolved oyununda map yani DLC indirmeyi göstereceğim. Öncelikle üst kısımdan kütüphaneye tıklıyoruz. Sol kısımda Ark oyunumuz gözüküyor. Eğer gözükmüyorsa buradan Ark olarak aratabilirsiniz. Tıkladığınız zaman az aşağı kaydırıyorsunuz. Burada DLC kısmı var. DLC kısmından DLC'mi yönet tuşuna bastığınız zaman burada size ait olan DLC'leri gösterir. Yüklemek için tek yapmanız gereken, mesela ben burada Ragnarok indireceğim. Yani en çok oynanan map, tercih edilen map de bu. Gayet de güzel bir map'tir. Bu yanındaki kutucuğa tıkladığınız zaman bakın birazdan bu oyna tuşu indirme yapacak. Aslında şuradan bunu kapatsak indirme başlayacak otomatikman. Bu indirene kadar da şöyle bir şey göstereyim. Eğer bu DLC'ler sizde yoksa satın almak istiyorsanız, ki ücretsiz DLC'ler de burada olmuyor. Satın almanız gerekiyor ücretsizleri de. DLC'leri mağaza görüntülü tuşu var. Ona tıkladığınız zaman sizi buraya atacak. Buradan da bak ücretsiz mesela. Bunlar kütüphanenizde olmaz. Tıklayıp bunları kütüphanenize ekleyeceksiniz. Böyle tıklayıp zaten bu şekilde buradan kütüphanenize ekleyebiliyorsunuz. Evet, indirime başlamadı nedense. Başka bir map deneyelim. Herhalde bu yüklendi bende. Mesela şunun gigabyte'ı düşmüş. Şunu tıklayalım bir de. Burayı kapatıyoruz. Evet, indirmeyi duraklatmışım. Evet, indirmemizi yapıyor şu an. Burada 4 GB olarak gözüküyor. 4 GB olarak gözüktüğüne bakmayın. Diskte daha çok yer kaplayacaktır. Çünkü sıkıştırılmış olarak indiriliyor. Yani aşağı yukarı bir 30-35 GB yükleme yapacak. Yani DLC'leri bu şekilde yükleyebilirsiniz. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.